E, veliler mesela çocuğu suçluyor. Diyor ki son, zaten son gün mü hazırlanacaktın? Bütün yıl hazırlanmalıydın. Şimdi yani bir ay oldu, ne oldu? Öyle değil. Şöyle düşünsünler. Siz e, işte bir hafta sonraya çok sevdiğiniz bir dostunuzu yemeğe davet ettiniz. E, hangi yemekleri yapacağınızı da biliyorsunuz. E, her şeyi de kafanızda. Önceden de alışveriş yaptınız. Ama bazı yiyecekler, mesela pilav. Ben de çok mutfak bilgim çok iyiymiş gibi anlatıyorum ama pilav önceden yapılmaz. Son anda yapılmalı. Değil mi? O en güzel öyle olur. Taze taze yenmeli. Ama tam misafir gelecekken işte siz dediniz ki sekizde gelin.
Bence.
Siz de diyorsunuz ki yedide pirinçleri kavururum, işte şehriyemi koyarım, yaparım pilavımı diye düşünüyorsunuz. Geldiklerinde de taze taze tam demlenir olur. Ama gelin görün ki bu misafir o kadar da konuşmanıza rağmen bir saat önce geldi. Nasıl hissedersiniz? Çocuk gelip de size ne anne abartıyorsun ya, pilavı önceden yapsaydın dese hoşunuza gider mi? Biz birbirimize empati kurmuyoruz.
Vallahi
Bazı şeyleri çocuğunuz son anda da düşünmüş olabilir.
aslında
Küçümsemeyin. Çünkü şöyle, onun öğrenme şeklini bilmiyorsunuz.
süper.
Bazen son bir şey vardır, en son bir bakayım dersiniz o nota. Ha, son anda öğreneceğinizden değil. Bu size iyi hissettirecektir. Yani son ay işte planlarınız vardır kendinizce. O yüzden de e, veliler lütfen e, bu şekilde çocuklarınızı ahkam kesmeyin diyorum. Hakikaten onların e, şu andaki yaşadıklarına e, eşlik edin. Birbirimizin olumsuz duygularına, olumlu duygularına eşlik etmeyi öğrenmezsek bu ilişkilerin adı yakın ilişki olmaz. Birbirimizden uzaklaşırız.